Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir golf oyuncusu basamağın kenarına yerleştirdiği topa şekilde gösterildiği gibi K L M doğrultusunda ilk hızı kazandıracak biçimde vurmaktadır. Oyuncunun topa verdiği ilk hızın üç durumda da aynı büyüklükte olduğu bilindiğine göre K L ve M doğrultularında fırlatılan topun yere çarpma anındaki süratleri V K, V L ve V M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Mekanik enerjinin korunumuna göre topun ilk kinetik ve potansiyel enerjileri toplamları eşit olduğuna göre toplar yere aynı kinetik enerji ile yani aynı süratle çarpacaklardır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bir otomobil kuru yatay bir yolda ve sabit hızıyla ilerlerken sürücü aniden frene basıyor ve tekerlekler dönmeksizin kayarak yirmi metre sonra duruyor. Aynı yolda yağmurlu bir havada kayma anında lastikler ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı yarıya düşmektedir. Sürücü aynı otomobil ile bu yağmurlu yolda aynı hızda hareket halinde iken aynı şekilde frene basıp kayarak durmaya çalışırsa kaç metre sonra durur? E bu cisim durduğuna göre bunun öteleme kinetik enerjisi sürtünmeye harcanan enerjiye eşittir. F S çarpı X'tir. E K eşittir. F sürtünmeyi açarsam K M G çarpı X'tir. Buradaki kinetik enerjisi sabittir. Buradaki sürtünme katsayısı eğer yarıya düşerse alacağı yolda iki katına çıkacaktır. yirmi metre sonra duruyorsa o zaman kırk metre sonra duracaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi durgun halden serbest düşmeye bırakılan M kütleli noktasal bir cisim H kadar düştükten sonra yay sabiti K olan ağırlığı ihmal edilen bir yaya çarpıp yapışarak yayı en fazla H kadar sıkıştırıyor. Buna göre H yüksekliğinin değeri cismin kütlesi M, yerçekimi ivmesi G ve yay sabiti K cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bunun bir potansiyel enerjisi vardır. Bu potansiyel enerjisi neye dönüşecektir? Tamamen yaya dönüşecektir. Yay ne kadar sıkıştığını varsayalım. X kadar sıkıştığını varsayıyoruz. O zaman ne diyorum? M G H artı X eşittir bir bölü iki K X kare. E şimdi burada yayı H kadar sıkıştırdığına göre X yerine de H yazacağım. M G H artı H bir bölü iki K H kare. Biraz daha toparlarsam iki M G H bir bölü iki K H kare. H'lar birbirini götürdüğünde ikiyi yukarıya attığımda dört M G bölü K H'ın değeri olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.